Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? <clears throat> Neyse tamam. İyi hadi görüşürüz o zaman. Hadi bay bay. Şaka şaka şaka, dur dur. Alo.
Ya Yiğit.
Alo. Dur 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 burada.
Alo, elektriğim gitti.
Ya Yiğit.
Alo.
Ya Yiğit.
Ya Yiğit al şu tavuğu ya.
İnternetim gidiyor.
Al şu.
İnternetim gidiyor.
Ya Yiğit al şu tavuğu ya.
Alo. Sesim geliyor mu? İnternetim gidiyor.
Al şu tavuğu.
<laughs> Tavuk olarak katıldı ya bir de.
Ne yapıyorsunuz?
Wolf Team.
İyi.
Tam bu kadardı.
Benim sesi ayarlasana.
<laughs> O kim? O kim? O ses nerede? O ses nereden geldi?
Bilimi.
Cino, Cino, Bağıramıyorum şu an.
Canavar bilimi.
Arkadaşlar bilime hoş geldiniz.
Oradan geldi.
Spam alabilir miyiz chat'e?
Ya bu arada bazılarınızın sesi çok fazla arkadaşlar.
Bilime hoş geldiniz abi.
Bunu ayarlayamadım.
Evet, onu ayarla diye bağırmıyorum şu an.
Şu an bağırıyorsun. Biraz daha kıs.
Bilime hoş geldin.
Bağırma dur. Tamam.
Bağırmıyor.
Anlaştık. Tam bu kadar bir şey mi yapmamız gerekiyordu şimdi?
Hayır, senin kameran bozuldu değil mi?
Şaka.
Ha?
Senin kameran mı bozuldu? Ne oldu?
Ha? Işığı yanmıyor. Ne oldu? Bir şey mi var acaba?
Bas F5'e. F5'e bas facecam işte. Hadi görüşürüz.
Ne oldu lan?
Kapat bence ya, sonra açarsın face.
Cino sesinin <laughs> bas bus tut geliyor.
Arkadaşlar yayın 10.000 like olunca.
Ya niye öyle?
Harbi herkes like atsın ve 10 bin like'da facecam aç hadi. Herkes like atsın, 10 bin like'da facecam aç.
Oğlum ne 10 bini? Zaten şu an herkes bassa 12.000 like oluyor.
Tamam işte 10 bin açsın direkt.
Bir şey diyeceğim, bu facecam yayını mıydı?
Yok.
Evet, facecam yayın hadi.
Allah Allah. Ben normal öyle...
Gönder gelsin.
Ha?
Gönder gelsin, aç facecam hadi.
Arkadaşlar tuşa basın, like'a basın.
Çabuk herkes like hadi, hızlı seri like.
Erenay tayfa ses ver.
Bak.
Renk körümüz.
Boş ver.
Keşke ben de bağırabilsem.
9700 hadi. 9800. Son 200 kişi.
200.
Ben göremiyorum.
10.000 oldu. 10.000 oldu.
Bu arada Erenay tayfa sesi verdi. Gördün mü riski?
Risti tayfa ses ver.
Bu arada benim şey bir gidiyor arkadaşlar, ses internetim gidiyor.
Risti tayfa versin.
Ya sen internetin yerim şimdi bak. Aç şu facecam'ı.
Tamam. Açayım mı?
Hadi 10.000 like de yaptık chat'in şimdi. 10.000 like de yaptık. Herkes.
Dur dur, bir şey
Tamam, köy buldum,
Arkadaşlar.
eksik, bir şey eksik.
köyde açacağım. Hı.
Chat'te herkes aç aç yazsın hadi çabuk.
Hayır, şu an herkesin kayıtları açıp TikTok'a, Instagram'a, YouTube'a her yere atması gerek.
Hayır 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 hayır, dur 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 dur, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Bir şey diyeceğim.
Bu hatırlatma her yayında yapılacak.
Ben herhangi bir şekilde, bir dakika bir dakika, herhangi bir şekilde TikTok, Instagram editi istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben de istiyorum.
Ama o istiyor, ben istemiyorum.
Biz istiyoruz.
Risti tayfa yapın.
Arkadaşlar bana yapabilirsiniz. Ben izin veriyorum.
Erenay tayfa yapın.
Mergen tayfa yapın. <laughs>
Tavuğun yüzüyle bana yapabilirsiniz mesela, o da olur.
<laughs> Ben Cino'ya olur, Cino'ya yapın, bana yapmayın.
Gayet legal.
Ben gerek yok bana.
Ama senin yüzünden. Benim ses düzeldi değil mi? Bak bağıramıyorum.
Arkadaşlar şu Habibi editlerinizden yapın. Ne kante dönüyor biri geliyor, dönüyor biri geliyor.
Sizin sesiniz çok geliyor.
Abi.
Bir benim yüzüm gelsin, bir Cino'nun yüzü gelsin, bir Emir'in yüzü gelsin, bir Mergen'in yüzü gelsin. Bir de Risti tayfa.
İlk benim yüzüm gelsin ama.
Sizin sesiniz benden fazla geliyordu, tamam hallettim herhalde.
Unutmayın onu.
Benimki
Hadi
Abi volle.
iyi mi?
hadi. Aç şu facecam hadi.
Abi volej tayfa chatte mi peki?
Bir dakika, şu an oyunu bitiriyorum, bir dakika.
Kanka açsana şu facecam'i.
Tamam, oyunu bitireyim mi ilk önce?
Ya ye şu turp.
Bak.
Yeşil havucu.
Tamam tamam dur.
Ye şu
Yeşil gitti.
Arkadaşlar tamam tamam. Dur, niye kızıyorsunuz?
peyniri Eren'e.
Oğlum siz bana çok kızıyorsunuz bu arada. Ha. Bir şey fark ettim. Gerçekten bana çok kızıyorsunuz.
Biri demiş ki yeni abone oldum. Yeni abone olan
Instagram reklamını yapmadın Yiğit, Instagram reklamını yap.
bu yayında abone olanlar kim acaba?
Evet bu arada Instagram'dan takip etmezseniz açmam.
Bu yayında abone olan kim var chatte?
Hayatta Instagram'ı takip etmezseniz açmam ya.
Oğlum ne oldu? Biri 5 lira attı.
Evet arkadaşlar. Instagram Yiğit Ölmez takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar şu Instagram'da 10.000 yapmazsanız vallahi açmam.
Bak yaptı hareketini.
Bak.
Bak yaparım yaparım ama yaparım.
Bir dakika dur bak. Tamam o zaman 2000 takipçi.
Kanka sen o linki attığında gitti, link gitti mi sanıyorsun?
2000 takipçi lazım şu an.
Neyse ben spamlarım şeyin, Yiğit'in linkini spamlarım ben
Yiğit bak.
Yukarı sabitlese ya da
dur.
Aynen sabitlesene onu.
açıklamadan gitseler daha mantıklı değil mi?
Açıklamada da var, evet doğru.
Arkadaşlar Instagram'ı Erenay Tuncel direkt yazıp takip edebilirsiniz. 10.000 olunca açıyor.
Tersten mi?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle atıyorum ben size Instagram'a. Herkes şöyle girip takip edebilir.
Hadi hadi Instagram'ı takip edin, açıyorum.
Atıyorum oğlum işte. Atıyorum arkadaşlar şöyle Instagram'a.
Yok, her şey bitti. Açıklamada var, açıklamada. Oradan da girebilir.
Abi birileri bir şeyler gönderiyor, göremiyorum.
Elim kaydı, pardon pardon.
Ne oluyor? Vallahi chatte bak sağ hiçbir şey göremiyorum.
Pardon pardon.
Hiçbir şey göremiyorum chatte.
Tamam şöyle yapalım mı? Ben açayım.
Hadi aç direkt hadi.
Açtım.
Aç konuş.
Nasıl yani?
Geldi. Geldi.
Nasıl yani?
Geldi başkan.
Vallahi geldi.
Geldi başkan.
Hayda.
Geldi.
Geldi.
Facecam geldi.
O zaman chat'e bir geldi başkan. Evet.
Arkadaşlar bu arada bu sahte, haberiniz olsun.
Ama diğer ekrana geç ya. Vardı ya bir tane
Arkadaşlar bu arada bu sahte, haberiniz olsun. Bu Yiğit Ölmez değil.
O maskeyi çıkar yüzünden.
Harbi o maskeyi çıkart bu arada bak.
Arkadaşlar şu an maske takıyor.
Cidden maske takıyor bu arada, inanmayın buna. Bak konuşmuyor, görüyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Fotoğraf koydu.
Sahte bu. Cidden gerçek değil bu arada. Ben arkadaşım. Fotoğraf var şu anda, video değil bu arada.
Gif gif.
Bak video bu şey değil.
Bu arada arkadaşlar 19 Mayıs GameX'teyiz, gelin. <laughs>
Bak geldi başkan bak. Olta geldi. <laughs> Konuşsana lan.
Bu arada
Ekranı büyüt ekranı.
Chicken Holmes'le benle Cino ile Mergen'le Emir'le fotoğraf çekilmek isteyen, Voloş'la fotoğraf çekilmek isteyen GameX'e gelsin 19 Mayıs.
Arkadaşlar yayını izlediğiniz için teşekkürler.
Arka... <clears throat>
Biz izleyiciler teşekkür edelim.
Nasıl?
Hayır bir dakika.
Kanka bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim?
Bir şey yapman lazımdı.
Bir şey diyebilir miyim kanka öncelikle?
Hı.
İzninizle bir şey söyleyebilir miyim?
Diyebilirsin dostum, tabi tabi.
Tabii ki tabii.
Arkadaşlar facecam gerçek diyenler 1 yazsın, sahte diyenler 2 yazsın hadi.
Bu arada şu an yani fake bir görüntü veriyorum. Hatta ağzı da programla oynatıyorum şu an. Yani
Evet, gerçek diyenler 1, sahte diyenler 2 yazsın.
Ya kanka Erenay Tayfa 3 yazsın ama ya.
kanka şu an fake
Mergen Tayfa
Biz Erenay Tayfa.
görüntü olduğunu yani biliyorsunuzdur zaten.
4 yazsın.
Fake görüntü zaten bu. Bu benim kendi görüntüm değil. Bunda eminiz.
Kanka Erenay Tayfa 3 yazsın yani. Çünkü biz aileyiz.
Kanka Rissi tayfa 47 yazsın vardı plaka.
Nasıl yani? Biri 5 lira attı çağırdı.
Bence biz şöyle yapalım. <laughs> Biz teşekkür edelim.
Çağırdı. 5 lira.
Tamam başka bir şey var mı yani?
7.
Bir olayı var mı bunun başka? Ne yapmam gerekiyor şu an?
Var.
Bir şey var aslında.
Discord, Instagram reklamları.
<laughs>
Hayır. Biz bu konuyu konuşmuştuk. Hani Erenay'la sana bir fikir vermiştik. Şimdi söylemeyeceğim yayında.
Neydi? He?
Ben bile bilmiyorum lan.
Şimdi yayını kapatmaya yakın bir şey yapman <laughs> gerekiyordu.
Hayır. Tamam
Evet. Onu yapacaksın.
Lütfen.
arkadaşlar.
<laughs> Yiğit onu lütfen yapar mısın?
Tamam şimdi okey miyiz yani? Beni gördünüz. Zaten bu arada bir şey diyeceğim.
Abi.
Beni siz ya bazılarınız şu an bu yayından önce de gördü zaten.
Hı, söyle.
Sağ olsunlar bir 23 Nisan'da her şey bitti andı zaten.
Evet, artık Yiğit'le fotoğraf paylaşabiliriz ama.
O 23 Nisan olmasaydı şu an büyük ihtimalle bunu da görmeyebilirdiniz.
Manga'nın davulcusu ve Taylan Yıldız. Neyse şeyi söyle, sen de söyle. 19 Mayıs'ta da gelin de görürler abi herkes işte.
Evet 19 Mayıs'ta GameX'teyiz bu arada. İstiyorsanız gelebilirsiniz. Daha yakından görebilirsiniz.
GameX'in ne olduğunu açıklayacak birisi var mı peki bilmeyen arkadaşlarımız için?
Kanka Fuat Özme 35 lira atmış abi, gerçek mi yazmış?
35 lira mı? Çok
Evet.
Arkadaşlar gerçek, gerçek, evet, gerçek,
teşekkür ederim. Sağ olun. Nasıl gerçek?
Ayvalık tost parası çıktı.
gerçek.
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey de anlaşalım mı? TikTok edit yapmayın. TikTok, Instagram edit yapmayın bana lütfen.
Yapmanız lazım, hayır o gelenek.
Bak. O TikTok, Instagram editlerini yapmayın.
Evet, her yere atın.
Lütfen.
O yapılacak, o yapılacak, hayır.
Kanka o Habibi editi kafana yiyeceksin yani. <laughs> Kaçarın yok.
Hatta kamerayı biraz daha büyütsene böyle ufak tam Emir'i gör.
Harbi senin bir ekranın vardı ya, büyük ekran.
Minecraft arka planın bir ekranı var, açsana.
Abi Yiğit Holmes o zaman GameX muhabbetini açıklasın ya. Yiğit Holmes açıkla böyle detaylı açıkla ama.
Arkadaşlar neyi açıklayayım işte, GameX'i biliyorsun.
GameX nedir?
Abi nedir, ne, nerede yapılır, kimdir bu, nedir, neydir, biz niye oradayız?
Şu geçsene Minecraft arka planlı. Büyük ekran geçsene.
Şuna mı? Merhaba.
Abi Çağrı da 35 lira atmış, ben de atarım demiş. Çağrı da teşekkür ederim.
Oğlum sen ne yakışıklı adamsın lan, bak televizyonda çıktı karşıma şu an kocaman.
Evet bu arada saçım seyrek.
Harbi ha Yiğit. İgo helal konko.
Adam açtı bak. Kaydır kafanı bir Holmes yazısını göster bakayım.
Bu arada Cino televizyondan izliyor. Bana da fotoğraf attı. Çok sağ olsun. Televizyondan izleyenler de merhaba, selam.
Şu kafanı kaydır bir Holmes yazısını göster hadi.
Abi kafan niye tavuk değil?
Holmes hadi yap şu açıklamayı ya.
Oo.
Abi tavuğa benziyorsun diyen var.
<laughs>
Peki yüzüyle uyuyor mu sesi?
Bu kim diyen var.
Hey ya onu da söyler misiniz?
Evet.
Bak herkese dediniz bunu, tamam mı? Abi yüzün ve sesin uymuyor. Yüzün ve sesin uymuyor. Bir şeyler der misiniz peki?
Yüzü ve sesi uyumayan tayfa biziz.
Lise sayfası ses ver.
Benim de uymuyor değil mi?
Uyuyor.
Asla kimsenin uymayacak büyük ihtimalle. Ömür boyunca uymayacak.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? İzninizle. İzninizle bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Tabii ki.
Kafanı bir kaydır da arkadaki Holmes yazısı gözüksün bir. Ciddiyim yayında.
10 dakikadır aynı şeyi söylüyor.
Aa bak şimdi.
Dinleyin şu çocuğu.
Ne olursun artık bak. Heh tamam.
Nasıl?
Arkadaşlar ben de izninizle bir şey söyleyebilir miyim?
Evet söyleyebilirsin.
Abi bu dediğimden sonra ama sen direkt GameX açıklamasına geç, tamam mı? Direkt.
Yok ben gaming açıklamasına geçmeyeyim.
Yok, ben de bir şey söyleyeceğim ona.
Abi Instagram Erenay Tuncel takip eder misiniz?
<laughs> Ben o zaman
Bak gene yaptı hareketini bak gene yaptı hareketini.
neyse şu Discord'a gelin, Chicken Holmes yazıp girin şu Discord'a hadi arkadaşlar.
Allah masayı yıkıyorduk. Tamam.
GameX açıklamasını kim yapacak? Birinin yapması lazım.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar bence yani istediğiniz olmuştur diye düşünüyorum.
Abi Vulkan Yiğit yapsın.
Ben yavaştan kaçayım. Biz bence ne yapalım biliyor musunuz? Daha çok görmek istiyorsanız biz bir Twitch'te ufak bir yayın yapalım. Değil mi? Bana katılanlar el
Evet.
Evet.
kaldırabilir mi?
Ben.
Arkadaşlar şöyle atıyorum ben size.
Kaldırdım. Bak kameramı açıp el kal.
Pardon elim kaydı, elim kaydı pardon pardon elim kaydı.
Kaldırdım elimi.
Ben Twitch'te de hazırlayayım size.
Yarışı sayfası ses ver.
Şu Twitch'i sabitlesene linkini.
Abi açıklamada var. Yayın burada kapanıyor. Twitch'e geçiyormuş Chicken Holmes Live TV.
Arkadaşlar evet bakın daha fazla görmek isteyenler hemen Twitch'e gelsin, tamam mı? Yani ben zaten bu facecam olayını hani böyle heyecanlı heyecanlı bir şey sunmamıştım. Ben açıp kapatacaktım. Öyle de oldu.
O yüzden siz memnunsanız ben memnunsam sorun yok bence. Okey miyiz? Herkes memnun. Siz memnunsunuz arkadaşlar, diğer arkadaşlarım.
Memnunuz.
Tabii ki tabii.
Twitch'teki yayına gelen 5 kişiye abonelik hediye.
Ama Instagram'ı takip etmiyorsanız da üzüyor biraz.
Paralı abonelik hediye.
Evet, bu arada Twitch'e gelenlere hemen abonelik hediye edeceğiz.
Twitch'teki yayına. Evet.
Ben ayarlayayım şu. Yapalım. O zaman arkadaşlar 2 dakika, maksimum 2 dakika hemen Twitch'te yayındayız, tamam mı? Twitch'in linki de zaten sabitli şu an. O sabitlenen chatten hemen gelebilirsiniz Twitch'te, oradan devam edeceğiz. Hani daha çok facecam'ı görmek istiyorsanız. Ben kaçtım, kendinize iyi bakın. O TikTok ve Twitch, Instagram editini yapmayın sakın. Orada bir
Yapın. Yapın.
Yapın.
Yapın. Yapın.
Yapın, yapın,
Wolf
Yapın.
yapın.
Yapıldı.
Team, Wolf Team.
Yapıldı. Yapanlara yorum atıyoruz.